Günaydın. Ne oldu?
Günaydın Nazan. Bir şey olmadı. Lastiğimiz patladı. Lastiği şişirmemiz lazım. Lastikçi bulmamız lazım. Falan da filandı.
Lastikçimiz yok mu şu an burada?
Lastikçinin bir saatlik işi varmış. Şuna biraz benim hava basmam lazım. Kendi yöntemimle bakacağım artık. İyi ki alınmışlar da bugün. Evet bak nereye girmiş. Bak ne girmiş.
Hii. Ay inanmıyorum ya.
Yapacak bir şey yok. İyi ki de bu lastikçi yerinde olmadığında beklemek için, bekletebilmek için. Kuzu.
Her şerde vardır bir hayır.
Vallahi öyle.
Evet. Bilmiyorum ama üzmüyorum.
Neyse bu sabah. <laughs>
Üzmüyorum kendimi. Üst üstüne geliyor bazen her şey.
Evet, sabahleyin arka tarafta plakanın olduğu yeri de bir ağaç yerine vurdum. Plaka düştü yerinden. Şimdi onu sardım da bir tane plakalık bulacağım bir yerden. Bakalım. Sabah sabah başladık böyle dakika bir gol birlere.
Yani, ya, güzel başladık.
Hayra çıkarsın Allah. Haftaya güzel başladık Nazo.
Müthiş başladık. Yangınlar, orman yangınları. Ona üzülelim derken bir anda Eceabat'a gelirken bir an nasıl olduğunu hiç gerçekten anlamadık. Yani gördüğünüzde. Şimdi iyi ki yakındaymış. İyi ki bulduk yani. O yüzden de gönlüm, kalbim rahat. Ama bir an önce evet bitsin işimiz.
Neyse.
Artık bir...
Yaptıracağız ya, sıkıntı yok.
Aynen. Arkayı gördün mü?
Gördüm, gösterdim.
Göster mi? Ona da uyku sersemliği diyorum. <laughs>
Olur öyle, yapacak bir şey yok.
Evet.
Hepsini kontrol mü teker teker?
Ettim abi.
Ellerine sağlık.
Bitti mi?
Bitti bitti. Sabah siftahımızı yaptık.
Hadi geçmiş olsun. Ne kadar verdik?
yüz elli lira verdik.
Lastiğimizi ne yaptı peki?
Lastiğimizi iyileştirdi, aspirin verdi.
Aspirin. <laughs> Hakikaten ya, ne yaptı?
Yani çivi değil, vida girmiş.
Vida.
Çıkmadığı için şanslıyız. Yoksa buraya kadar gelemeyebilirdik. O yüzden güzel bir yama yaptılar işte. Götürür seni, sıkıntı çıkarmaz, merak etme dedi. Biraz şeyi konuştuk aslında. Şu köpükler var ya, aldığımız köpükler.
Hı hı. Hı hı.
O köpükler varsa korkma abi, problem değil dedi. En yakın lastikçiye kadar seni getirir dedi o.
Hı hı.
İçinde yeter ki e, batan şey çıkmasın ya da düşmesin diyor. O düşerse sıkıntı. Onun haricinde korkma, getirir seni oraya kadar. Yani böyle stepne mitepne uğraşmak zorunda kalmazsın dedi.
Ha.
İyi dedim ben de. Şu arabalar geçsin, çıkalım yerimize gidelim. Haydi bakalım. Yeni yerimize ulaşalım.
Aynen.
Aslında ulaşmıştık. <laughs>
Ulaştığımız gibi geri bıraktık. Yani
Çıktığı gibi yani girdiği gibi çıkmak diye bir tabir var ya, tam anlamıyla oydu. Arabadan indim, sağa sola baktık.
ay şu an gerçekten içler acısıyım. <laughs> Arkada.
Tam karavancı.
Oysa ki ne güzel hayallerim vardı benim.
All the time.
Evet. Neyse olsun, hadi bakalım gidelim.
Allah beterinden saklasın.
Aynen aynen.
Daha büyük sıkıntı yaşatmasın.
Aynen öyle. Sonrası geliyor.
Onlar normal. Yani çok fazla lay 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 yapma. Bak yolda başına gelirse bir şeyler hatırlatıyor. O yüzden temkinli ve sağlam gitmek lazım.
Evet. Aynen. Evet.
Bu kadar eğitmen, anlatım yeter herhalde.
<laughs> Yeter. Yine bir yer problemi yaşıyoruz. Geldik, çok güzel yerleştik. Şöyle de güzel bir kenarda, deniz kenarında bir yer bulduk. Ama belediyenin alanıymış burası. Park alanı olduğu için de şu an bizi buradan tatlı tatlı yolluyorlar. Bakalım buraya biz bir dört araç falan gelmiştik. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Kalabalığın sebebi de bu.
Ne oldu?
Zabıta abilerimiz bizi başka bir yere yönlendirdiler.
Hı hı.
Eceabat Belediyesi'nin kendi yaptığı belediye yeri. Burası park alanı diyor. Burada da kalırsanız sıkıntı olabilir. Park alanını işgal ediyorsunuz. Onun haricinde şey, o alanları bu sene ücretsizmiş. Konaklamanızı orada yapın. Burada kalmayın bizce dediler. İyi dedik biz de. Bir kahvemizi, kahvaltımızı yapalım.
Çıkacağız tekrar.
Çıkalım. Bugün böyle ya.
Bu ya hafta böyle başladı da sen şu kahveni bir işte bir kendine gel hadi.
Hadi bakalım o zaman. Nazdroya.
Ya sıkıntı yok, çıkarız. Dert değil.
Tabii tabii indir kaldır milli spor oldu zaten.
Alıştığımız noktalar.
Motoru indir kaldır sök tak.
Ama bak ben sana dedim bunu hemen indirmeyelim diye. Al bak şu karşıdaki evle de papaz olduk.
Kim? Hangi? İfşa edeyim onu.
Yok ben ettim sen. <laughs>
Ya arkadaş alıp veremiyor. Sonra da ne diyor?
Ne diyor?
E isterseniz su da alabilirsiniz bizden. Ya arkadaş e, niye şey yapıyorsun?
Su mu?
Dikleniyorsun ilk seferinde.
Yalnız burada onca karavan var, bizi buldu. <laughs>
Beni buluyor beni. Bu, bugün böyle şey başladık.
Bugün evet, bugün tuhaf.
Dübeş attım yek geldi. Bugün sepetler tek geldi yani.
<laughs> Neyse yok yok, hala daha ben sakinliğimi koruyacağım.
Mutluluk sandalye o zaman.
Mutluluk içimizde. <laughs> Uhu. Kahveni al.
Alacağım alacağım.
Evet, sorun çözüldü galiba.
Memleketim diye demiyorum ama zabıtası bile güzel. Bak kesinlikle tek geçiyorum.
Güzeldir.
Sağ olsunlar bize yer gösterdiler.
Hı hı.
Burada değil orada konuşlanın.
Hı hı.
Sıkıntı yok, tesis de var, su da var, tuvalet de var. Burada sefil olmayın dediler.
Hı hı.
Oraya gideceğiz. Orada birkaç gün geçireceğiz. Panayır varmış.
Nerede?
Eceabat'ın panayırı kuruluyormuş. Dört gün.
Buradayız.
Bir de şöyle bir şey söyledi. Şehitliklerde gezersiniz ama konaklatmaz dedi. Zabıta bu kadar orman müdürlüğünde yakınlarda da yangın çıkmışken Umur Bey'de yangın vardı dün.
Evet, evet, evet.
Ee, konaklayamazsınız dedi. İşte şansımız motorla fır fır fır.
Gideceğiz. Peki ha, orada orada dedikleri, gösterdikleri alanda karavanı park edebiliyoruz ama değil mi?
Gezeceğiz, tozacağız, döneceğiz. Ya aslında bu sene ücretsiz. Bu sene deniyorlar. Bizim şansımıza evet sağ olsunlar kalın dediler.
Tutarsa. Hı.
Burada
Her şey var mıymış acaba? Sıkıntı.
yani su var dedi, elektrik falan bir şey konu sadece konuşlandırsınlar, aynen öyle.
Tamam, neyse gidince göreceğiz o zaman.
Gidince biz de göreceğiz, merak ediyorum.
Tamam, gidince göreceğiz. Tamam.
Bakalım.
Tamamdır. Ne yapacağız? Motoru tekrar mı takacağım?
Yo, motorları burada bırakacağız.
Tamam.
Arabaları götüreceğiz, bir motorla ya da bir arabayla tekrar geri geleceğiz. Alıp tekrar götüreceğiz.
Ha iyi. İyi, güzel. Tamam, süper oldu.
Ya milli sporu tekrar tekrar yapmanın anlamı yok bence.
Bir anlamı yok. Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Bugün yeterince spor yaptık. <laughs>
Vallahi öyle.
Neyse. Olacak bunlar.
Biraz öne doğru alacağım.
Tamam, biraz öne doğru al. Tamamdır. En son rampaya çıkmışsın.
Tamam.
Tamam.
Şimdi size çok güzel bir olay göstereceğim. Karavancılığın en güzel yanlarından bir tanesi. Yolda edindiğiniz dostluklar. Bu dostlukların da getirdiği güzel sofralar böyle işte. Herkesin bir görevi var. Herkes bir şeyler yapıyor ve hep beraber yiyoruz. Şöyle güzel de bir hatıramız olsun. <laughs>
Geldik, yerleştik. Şöyle güzel bir yerde biliyorsunuz yerimizi kurduk. Birkaç karavan bu şekilde buraya kadar, Gelibolu'dan buraya kadar geldik. Keyifli bir yerdeyiz, duruyoruz. Ama daha <laughs> enteresan bir şey yaşıyoruz şu an burada. Murat'ın e, halini size göstereceğim. Bunu da yapmadık demeyiz, değil mi?
Dayı şey, abi sende şey var mı böyle?
<laughs> Evet Murat Beyciğim.
Kamp usulü
Kamp usulü.
<laughs> yeni bir çığır açıyoruz. Kamp usulü tıraş.
Kamp usulü. Şöyle bir yanlardan bir görelim. Hadi bakalım, değişik şekiller geliyor. <laughs>
Vallahi Emrah sağ olsun. Yaparım dedi.
Evet Emrah Bey, valla sağ olun. Gayet güzel gidiyor şu an.
Aynen. Sana doğru gelmesin Nazan.
Yok yok, iyiyim ben. İyiyim. Tabii ülkenin muhtelif yerlerinde tıraş olup mahvolunca <laughs> Murat <laughs> sonrasında böyle iyi bir...
Bu işi yapabilen birisini bulduk. Bakalım, bilmiyorum, sürpriz olacak benim için de. İlk defa berber olmayıp da saç kesebilen birisiyleyiz.
İlk defa. Sonucu tamam. Sonucu göreceğiz. Tamam. <laughs> Da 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 dam. Rahatladım.
Şununla kampta berber olmayan bir arkadaşa tıraş olacağımı düşünsem aklıma getirmezdim.
Evet. Evet.
<laughs>
Gerçekten de eli çok iyiymiş. Sağ olsun.
Vallahi
Emrah arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok.
hakikaten elinden her şey gelen bir arkadaş. Burada tanıştık.
Evet.
Beraber de birkaç gün beraber buralarda olacağız. Gelibolu'da, serinlikte güzel bir çınar altı bulduk.
Hı hı. Evet.
Onun altındayız. Zaten güneşlik bir yerde bu kadar sıcakta böyle bir şey imkansız yaptırmazdım herhalde. Denk geldi. Ben memnunum, bilmiyorum siz beğendiniz mi Nazo?
Bence gayet iyi. Gayet iyi.
İyi, kurtardım.
Güzel günlerde kullan.
Bu zamlarda bundan kurtardık en azından.
<laughs> Bu zamanda. <laughs> Peki.
Devam.
Hadi.
Şimdi biz birkaç gündür buralardayız. Size de buraya yerleşirken söylemiştik. Zabıtalarımız sağ olsun bizi buraya yönlendirdiler. Şöyle göstereyim biraz ben size. Şöyle girişi var. Hemen Seyit Onbaşı Parkı'nın karşısında. Şurada değirmen gibi gözüken yerde de tesis var. Banyo, tuvalet, duş. Birazdan yürüyeceğim oraya da, oraları da gösteririm size. Çok keyifli bir yer yapmışlar. Biz burada uzun sıcakları hakikaten atlattık. Şimdi ben size birazcık tesisleri göstereyim.
Şimdi buradan geçelim karşıya. Çarpılmadan. Hop. Seyit Onbaşı Parkımız burası. Burada parkımız. Pırıl pırıl bir denizi var burada. Herkes buralarda keyfine göre vakit geçiriyor. Böyle şezlonglar falan hep paralı ama çok uygun. Burada böyle hediyelik eşya satan değirmen şeklinde bir yerimiz var. Çok güzel. Ev hanımları kendi elleriyle yaptığı her şeyi burada pazarlamasını yapıyorlar, satıyorlar, ediyorlar. Gayet memnunlar yani buradan. Kapalı şansımıza yapacak bir şey yok. Şöyle tesisin fiyatları da çok mantıklı şekilde. Hiç kimseyi üzmeyecek şekilde. Gayet iyi. Tuvaletler de burada. Gayet temiz. Herkes dilediği gibi kullanabiliyor.
Çok korktum. Gerçekten çok korktum.
Ya araba yanarak geldi Nazan. Gözünün önünde yanarak geldi yani.
Yanarak, gözümün önünde yanarak geldi ve şu, bu kadar yakın mesafede karavanlara gerçekten yüreğimiz ağzımıza geldi ve söndürmek gerçekten kolay olmadı.
yirmi dakikadır tutuyorlar arabayı.
yirmi dakikadır ve bugün gerçekten çok sıcak. Tam öğle saati.
Çöpleri görüyor musun? Bunları da biz bitirdik buralarda.
Bu tüpler bitmiş tüpler, biz bitirdik.
Etrafımızdaki karavancılar, arabalar hepsi ne varsa bana mısın demedi yani.
Aynen öyle. İtfaiye gelene kadar söndürmek için uğraştık ama gerçekten çok korktuk ya.
Kimsenin canına bir şey olmadı ya, verilmiş sadakaları varmış.
Evet. Aynen öyle. Of. İki teker ön, iki teker patladı. O daha da bizi korkuttu zaten. Söndürmek gerçekten kolay olmadı.
Geldi, herkes geldi. Jandarma da geldi, Orman Genel Müdürlüğü de geldi, itfaiye de geldi ama tabii hadi mi gelemedikleri için.
Evet. Hazırlık yapıyorlar ya. Çıkış hazırlığı. Ama yine de çok şükür bize veya çevreye zarar vermeden
Ya tuhaf olan şey arabanın yanarak geliyor olması değil miydi Nazan?
yanarak geldi. Ben nasıl kalktığımı anlayamadım. Yani on adımlık ilerleyebildi sadece. Şurası. Yani şuradan, şuradan yanarak şöyle buraya kadar gelebildi sadece.
Allah'tan ormanlık bir alanda vesaire değil.
Koşarak çıktılar.
Burada arka tarafımız o şey alan, yeşillik alan yani.
Evet. Bir de burada biz karavan park alanı olarak burayı tahsis etmişler. O yüzden buradaydık birkaç gündür. Tam burada da Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bir tesisi var. Yani tam böyle önemli bir bölge aslında. Neyse çok şükür bitti.
Yani ne kadar yakın olduğumuzu istersen obaya doğru döndürerek bak gösterebilirsin Nazan. Bir çınar altında.
Evet, şurada diğer araçlar. Biz de buradayız işte. Ara, ağacın hemen yanındaydık ama bu kadar yakın bir mesafede patlama olduğu an gerçekten buradaki tüm araçlar ve insanlar zarar görecekti. Allah korudu. Allah korudu gerçekten.
Allah kimsenin başına vermesin diyelim.
Geçmiş gitmiş olsun. Kimseye de bir zarar gelmedi.
Ama hayatta böyle şeyler var.
Aynen öyle.
Diyelim ve yolumuza devam edelim.